Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar uzun süredir video atmıyordum. Şimdi yeniden başladım video atmaya. Bu yeni hesabım arkadaşlar. Eski hesaplarımın hepsinin Gmail'i falan kayboldu. Gördüğünüz gibi 5500 kupa. Savaşçılarda fazla bir şey yok. Gale var. Edgar, Frank. De Crow var arkadaşlar. Fazla bir şey yok. 21 savaşçı. Arkadaşlar bugün kulübüm de var arkadaşlar. Göstereyim size. Katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu sohbet arkadaşlar videodan geldim yazarsanız sizlere kıdemli üye yapacağım. Videodan gelenleri. Şimdi arkadaşlar hesaplaşma girelim.
I'm a coming, I'm a coming.
Evet arkadaşlar yükleri biraz toplayalım. Bu arada arkadaşlar bu oyun kanalı yani karışık bir oyun kanalı. Bütün oyunları içeriyor. PUBG falan, Roblox, her istediğiniz oyunu bulabilirsiniz. Bu videodan sonra arkadaşlar muhtemelen Adopt Me videosu gelecektir.
Don't blame me. I just work for Mr. P.
Adopt Me'de de çekilişler yapacağız arkadaşlar. Gelelim sizlere. Buna bir tane vursak ultimiz olacak. Uf, 7 7'lik bir spike var. Tehlikeli biraz ama bizim için işlemez diyeceğim de. Oha oha dur lan.
Sausage.
Heh. Hayır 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 dur. Kurtulduk bence. Rosa bir git ya. Hayır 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 hayır. Ah. Ah be. Heh, gel aldık.
Never too old to be a bit bold.
Oo arkadaşlar ben bununla takım oynuyorum. Adamın şeyi 1800 vuruyor. Bir dakika bence ben alırım ya. Hayır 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 niye vurdun? Yürü git sen. Canı bir. Hemen biz bir aşağı gidelim buradan. Team oldular. Aa hayır ya. Team olmuşlar Spike'la. Çok fazla gelmedi. 4 geldi. Evet arkadaşlar kulübü de baştan göstereyim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bir yer istiyorsanız savaş topu oynayalım.
Takım arkadaşı arayalım.
El Primo is here. Slow and steady wins the race.
Bakalım haber verecekler mi?
Carl is my name.
Başladık maça.
I'm a comin', I'm a comin'.
Hayır hayır hayır.
Silly sausage.
Yok, öldük ya. Attılar.
Off I go.
Bu arada arkadaşlar kodumu göstereceğim. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Hayır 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 hayır. Ona bunu atmam lazımdı. Tamam.
Gosh darn. No rest for the wicked.
Arkadaşlar kanalda yani en fazla PUBG videosu olabilir. Canlarını bayağı bir az bıraktım bu arada. Hadi atabilirsin. Hadi be. Hadi be. Hadi hadi. At. Yes. Attı arkadaşlar. Skor 1-1.
I'm a comin', I'm a comin'.
Ben direkt burada gelen koltuğu bir keseyim. Bu arada iki kişi geldiler. Hayır hayır hayır. Hayır hayır ya. Attı arkadaşlar.
I'm a comin', I'm a comin'.
Tamam hemen takımdan. Arkadaşlar bu video böyleydi yani bilgilendirme amaçlı yaptım size. ID'mi de göster, kodumu da göstereyim. Bakın. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşürüz.